Sence böyle neye benziyor?
Sen şunu bir kaldır.
Bak bir.
Ya abi. Ya hayır ya.
Bildiğin limon. Yakışıklıya benziyor. Ya limon ya erkek.
Ya sen <laughs> ya. Bir dakika. Butonları özelleştirme işte. Gir şunu. Ya şu var ya.
O sırada ben.
Silah şeyi.
Oha!
Ne?
O ne? Ya ben de değiştirdim. Bok gibi oluyor. Hiç değiştirme bence.
Şunu değiştirmem lazım. De. Kaydet.
Tamam çık.
Tamam onlar.
Gerizekalı çıksana. O sırada bana bir gel artık.
Ben de yeşil ama. Sen parlaklık yaptın mı?
Yüzde yüz yaptım galiba. Sana güldüm o sırada ben. <laughs>
Hadi hazır ol.
Tospik tos. Bekle ben şöyle bir şey deneyeceğim.
Sercan senin niye bağlantı atamıyor?
Tospik tos. Canım arkadaş. Oh. Abi donun köpek balıklı.
Benim.
<laughs>
Köpek balık donum var ama. Normal sade. Sade ya. Neyine gülüyorsun?
Bu al bir de göstereyim.
<laughs>
Bana balcı balcı sopasıyla sıçmaya gidiyor.
Komik mi? Şunu fırlat yok. Lan. Şey gelecek mi büyük? Büyük, büyük şey geldi.
Neredesin lan yavru?
Oğlum bak. <laughs> Küfür
<laughs> Lelelelelelelele. Sen YouTuber var öyle yapıyor biliyor musun?
Biliyorum.
TikTok'ta böyle ay YouTube'da böyle yapıyor. Böyle yapıyor.
Oğlum nerede lan o?
Bak şöyle yapıyor bak başta böyle yapıyor.
Bak.
Adamın yanına giderken böyle yapıyor. Aa piti piti ananı belanı sepeti. Böyle yapıyor böyle adam görünce.
<laughs>
Adam görünce sinirleniyor, ben de böyle oluyor. Tospik tospik ananın arkadaşı oluyor böyle. <coughs> Bir de şey yapıyor. Adamın ismi sünnetçi tamam mı? Adam böyle yapıyor. Niye oğlum?
Ben de bak ben de <laughs> ben sana şimdi o adamı yapayım mı?
Sercan bu nasıl yüz diye bana laf ediyor kendisine. Yap.
Önce silah bulup adam görmemiz lazım.
Sercan. Pochinki deyin. Hep orada iniyoruz.
Pochinki'yim. Unuttum.
Bak Sercan, bu maçı alamazsak
Ruins.
bu maçı alamazsak dışarıda dışarıda üç tur alıp gel üç tur alıp geliyoruz.
Grotka. Dur alıp.
Atla!
Atla!
Atla. İlk ben atla dedim valla. Bir hafta oldu başlayalım.
Ben de geri atladım.
Yana diye bana atla diyor.
Ha ben seni kandırmak için atla demiştim.
İyi bok yedin.
Ay Tospik yatıyor.
Adam da var. Bak pusu kuracağız, tamam mı?
Lan! Bir şey bulup yanıma gel, ben yanlış yere atladım.
Nereye atladın? Adam dört yüz yetmiş beş metre uzakta.
Taş kule. Ha bak sana o adamı yapacağım şimdi. Silah bulursam.
Adam buldum hayır. Adam mısın hayır. Sercan adam mısın?
Evet.
Hayır, hayır. Hayır diyeceksin oğlum. Adam mısın sen normal?
Evet.
Hala evet diyor.
Niye hayır diyeyim?
Adam değilsin. Hemen silah bulmam lazım.
Ha burada hiç silah yokmuş. Atlayacağım yeri sik.
Tosbik canım arkadaş.
Tospik, Tospik.
Burada da yok ki. Pochinki değilim ha.
Onun arkadaşı.
Silah buldum. Silah buldum. Hı hı. Silahla herkesi yok ederim ben.
Adam korkudan adama yumruk atayım derken böyle yapıyor. Bak. Bak bir. Tospik, Tospik.
Silah yok dedi, çıktığı yere bak. Bir de bana masumluğa bak.
Aa silah çıkmış.
Ben demesem yaşayamaz bu adama.
<laughs>
Ana şişeyi çıktı lan.
Ay bu ne salyangoz boku.
Adam da gördüm.
Havai sikeceği. Nerede söyle bana, tospik yapacağım. Geliyorum aşkım.
Aldım ki. Aldım ki.
Geliyorum aşkım.
Bir sürü güzel silah vardı enayi.
Mükemmel güzel silah.
En sevmediğim çıktı ya. Bu adamı gondiklesinler.
Aman niye karşıya gidiyorsun?
Sen geliyor musun?
Geliyorum. Olduğu yerde kal.
Nereye geliyorsun?
Üstüne geliyor.
Bekle ya. Araba var, ben sana arabayla almaya geleyim. Ama ben sana... Aman niye ateş ediyor?
<laughs> Ya ben ateş etmedim ki.
<laughs> Sen de mi video çekiyorsun?
Hayır. <laughs>
Sen bana birkaç tane silah atarsın.
Al artık beni.
Her an daha yeni bindik. Tospik canım arkadaşım. Self malzemesi ihtiyacım. Senin niye self malzemesi <laughs> ihtiyacın var ama? Atlamak ister misin bebeğim yapacağım, tamam mı? <laughs> Onun için ne oluyor ama? <laughs> Aman aman. Atlamak ister misin?
Dursana amına.
Atlamak ister misin bebeğim?
Yok. <laughs> Sana sana o adamı yapıyorum şu an.
Çıtırım atla arabaya gezelim. Çıtırım atla arabaya gezelim. Bak üstü de açık bebeğim. Atla arabaya çıtırım. Binler diye arabanın üstünde.
Kafanı kuluçkaya yattım.
Bak.
<laughs>
Sercan silah at bana. Silah at. Ananı ya gö birisi.
Bak sana tospik yaptım. Tospik!
Ne?
Tospik!
Adam nerede?
Tospik canım arkadaşım.
Bot lan bu.
Çık çık sana tospik yapacağım, öldürme. Öldürme!
<laughs>
Öl lan!
Sercan bana silah sal. Ya! Silah sal. Sakinim ben. Ya gitmiş S K salmış bu.
Tamam.
Ya mermi de yok.
Tospik arabaya bin. Ölüyoruz.
Niye ölüyoruz? Ben yaşıyorum. Sen öl. Bana ne oğlum? Silah at bana silah.
Var ya silahım.
Oğlum şunu at.
Arabaya bin, arabaya bak.
Silah at.
Umurumda değil, nereye gidersen git, bin şu arabaya. Bilmiyorum mu, gidiyorum ben ya.
Lan. Bilmiyorum ki ha. Sercan ya sen ne var?
Tospik.
Sen.
O da ölüyor. <laughs>
Sıç. Ya Sercan. Ya am...
Bin ya.
Silah at silah. Silah.
Silahım yok.
Envanterine bakabilir miyim?
Ben ne kullanacağım?
Sen kullanma oğlum.
Bir şu arabaya sikerim.
Sal. Sen in. İn. Hı, tamam. Adam ne bulmuş? Oha ya. Yaramadı. Aa pardon. Adam yok. Niye sıkıyorsun? Aa.
Adam yok. Niye drift atıyor?
<laughs> Ya adam olması için drift atmam lazım. Aa Uzi buldum. Çok güzel. Ama Uzi hiç sevmiyorum.
E-sporcular da Uzi.
Bana ne sporculardan. Aa şey geldi. Sercan. Bir dakikada olur. <laughs> Ama çok gereksiz. O yüzden. Yıkıl Erencil yıkıl. Yıkıl Erencil yıkıl.
Sen neredesin?
Bilmiyorum. Drift atıyorum öyle.
Hangi video yatıyordun? Oğlum bana yakıl Erencil yakıl lazım. Sercan. Bana ne olur.
Bu Uzi var.
Bana ne? İstemeyerek oldu.
Ya kafanı sikeyim.
<laughs>
Yeni araba bul lan.
Bir şey olmaz. Bana silah bul.
Hı.
<laughs>
Uzi var.
Uzi verirsen vereceğim mi?
Dur lan. Uzi var gel.
Uzi... Ya Uzi'm var benim.
Ne vereyim?
Ben sana bak sıkma.
Ne var ne ne?
Bunu vereyim. Pompalı.
Kapalı mı oynuyorum ben?
Tek atıyor. Bak göstereyim. Tek atıyor.
Ya gerizekalı niye patlatıyorsun?
<laughs>
Öbür, öbür de ben patlatıyorum.
Tamam mı? Ben niye... Ya oğlum. Tek atacak. Tek atacaksın şöyle. Böyle gezeriz artık.
Araba gitmiyor. <laughs>
Daha fazla zorlama.
Araba sıçtım bile gitmez.
Ya Megatron geliyor ya. Senin valla silah bul lan. Megatron'u ne yapacağım ben?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Gel abi. Muah.
Kapıya tek atamıyor işte. O D B S! D B S!
Mükemmel.
Adam olmayanı böyle adam. Ya bu da pompalı.
Ne oldu? <gasps> D B S mi?
Hı.
Ver bana.
Yok. Sen bunu.
Ben sana o zaman A V M vermem.
He?
A V M.
Bulamayacaksın ki biliyorum.
Bulursa verme baba.
Verme bana. Buldu.
Verme dedim.
Tamam ben ihtiyaçlarım.
A K M buldum.
Hani bana ne A K M'den?
A K M bak.
A K M'den bana ne oğlum? Upgrade.
Vermeyeceğim.
Ver dedim mi?
Çünkü, çünkü kullanmıyorum.
Ben sana
Ay kafama bak. Kuluçka kafası.
açacağım şu kapıyı.
Samet abi.
Ne? Ben benim ne?
Sikiyorlar beni.
Şu drop düştü.
De. Bana.
Ben drop'un yanına gidiyorum. Sercan. Ama <laughs> drop nerede?
<laughs>
Megatron'a gidiyoruz. Gel, Megatron'u kimse kullanmıyor. Koş. Koş. Megatron'u kimse kullanmıyor.
Nerede? Ebesinin amına Megatron.
Oğlum boş ver boş. Git.
Boş ver bu.
Alırız biz onu.
Hayır.
D B S var zaten. Mal ne yapıyorsun? Şimdi arkamda oldu. <laughs> Bak burada çok fazla adam var. Dikkatli ol.
Ben korunarak gideceğim. Sen gibi geri zekalı gibi koşmayacağım.
Bana ne senden? Ben drop'un peşindeyim. Burada çok adam vardı en son. Sen mi sıktın? Orman çocuğu. Orman çocuğu. Bak orman çocuğu geliyor. Sıkma.
Ben sıkmadım.
O zaman şey yedik yani.
Bana da sal piç.
Yok. Sen bana saldın mı? Aa, ananın dört x.
Sikik, ben sana ne verdim?
dört x bul. Sercan. otuz dört x.
Ha ben sana kaç kere A V M verdim. Ayı.
Bana ne?
Siktir git o zaman bu el benim.
<laughs> Oğlum gel lan.
Ne?
Megatron'un yanına gideceğiz.
Ya siktir git ya bana ne?
Sercan bak döverim. Ya Sercan.
A V M bulurum inşallah amin.
Bul bana ne oğlum? Benim dört x'im. Ya Sercan.
He.
Dışarılarda adam var, sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ha bana ne adamlardan, ben şu an silah top.
Ya Sercan şımarma.
Kaykay buldum.
Ha? Yemin et.
Kaykay buldum.
Yemin et.
Buldum.
Canım arkadaşım verir misin?
Siktir git.
<laughs> Araba bulurum daha hızlı giderim lan. O harbiden de bulmuş. Abi ben de al. <laughs> Ya Sercan şımarma.
Yoo.
Aa şurada araba var.
Çalışıyorsun. <laughs>
Ya Sercan ya. <laughs> Vallahi vallahi.
Tamam.
Ya Sercan. Oğlum gel gel şu şunda veriyor. Gel şunda bir şeyler veriyor. A V M veriyor bazen. Gel. <laughs>
<laughs>
Aa gel A V M tarzı.
Tamam o silahı sen al. Al sana da sikeyim.
Anes. Adam nerede ama?
Bak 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 abini izle.
Bu da bot.
Abini izle. Sana verdiğim silah olmasaydı.
Canım çok iyi. Arabayı da buraya sokmuş.
dört x.
Al dört x'i de rahatla.
dört x sokalım A V M'yi.
Hadi gel. Hadi.
Neredesin? Ha buradayım.
Neredesin diyor.
Vallahi görüyorum.
<laughs> Megatron'a gidiyoruz. Kimse almadıysa. Kimse almamış.
Megatron.
Hihi.
Kesinlikle kıpırdamıyor.
Kıpırdamıyor ki.
Optimus Prime geri zekalı.
Tamam Optimus Anes.
Ananı
Can bas.
kurtar.
Ana.
Arkadayım ben.
<laughs>
Yavru orospu gibi geliyor.
Ya sus. Bekle.
Kurtar.
İlk kendimi kurtarayım. <laughs> Sen önemli değilsin. <laughs>
Sikerim.
Hep dört yüz on altı var.
Bana ne? Onu da alırım, boş ver. <laughs> Yes, seçtik, iyiydik.
Can kitim de yok.
Sercan gel.
Şansımız.
Bekle ben sana vereyim. Anarı yanlışlıkla kullandım.
Hapı var bunun da yok, istemez. Zehirler bu beni.
Al. İlk yardım verdim.
İlk yardım olur.
Ya benim ilk yardımım kalmadı.
Bana ne?
Neyse hadi sür. Gel. Ya gel.
Do be do.
Sercan gel lan.
<gasps> Savaş bastığımız koz.
İşte <laughs> Allah.
Ya kossana.
Onu bekliyorum. Sen gelmiyorsun.
Yavaş git. Hayır ben onların yanına bir daha gitmem dedim. Dur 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 sikerim bak. Dur. Bana ne, ben gitmem oraya.
Ya. <laughs> Hayır.
Zehirli orası. <laughs> Gitmem.
Zehirli değil.
Bana ne? Adam A V M ile sikiyor ebemizi.
Tamam tamam. Gel tamam gel. <laughs>
Ben gitmem oraya.
Gel ya.
Ha bana ne, sen git.
Sercan. Ya Sercan. Ya ben seni doğuranın <laughs> Allahu Ekber. <laughs> Hadi gel arkamdan.
<laughs> Ben gitmem o adi şerefsiz yere.
Bir dakika. Bak zarar verdim hadi. Şimdi basalım. Sercan oradalar. Megatron işini bitirdi. Ya mal.
Gitme o zaman.
Ya gel. Ya oğlum mal, Megatron'da kimse yok yok. Ya gelsene. Bana diyor kendisi gidiyor. Sercan.
Optimus Prime'da da yok.
Ne? Ne yok?
Adam.
Nasıl? Vardır da o şey.
Bildiğin yok amına. <gasps> Ananı sikeyim, asla gitme. Sakın gitme.
Tamam gitmiyorum amına koyayım.
İnemiyorum. Abi bokunu yiyeyim. Vallahi gelme.
Aha.
Durdum şekilde.
Adamı vurdum. Adamı vurdum. Vurdum.
Aferin sana.
Sercan ben olmasam neler yapacaksın?
Yanında bir tane daha adam var, hatırlatayım.
Tamam onu da vurdum.
Yavaş git lan, öyle Enes Batur gibi gitme.
O adam gidiyor.
Ha bak orada bir tane daha var. Orada var.
Analiz.
Geri zekalı. Orada var diyor.
Ya Sercan ya. Hiçbir şey yaramıyorsun. Öldür. Ya Sercan adam vuruyor, öldürsene.
Nerede?
Ya şurada.
Sana mı vuruyor?
Ya. Ya ben ne yapacağım seninle? Oh be!
Beni iyileştir gel, beni iyileştir.
Öldüm okum.
Göt beni iyileştir gel.
Adam geliyor mu? Bak siker bizi.
Ya sen gel iyileştir. Ben seni iyileştirdim.
Ben senin adın hayatta olabilirdim.
<sighs> Video bu kadardı.
Video bu kadardı.
Bye bye. <laughs>
Enes Batur.
Yap bunu. Video yap.
He.
<laughs> Şu videoyu izleyelim bak. <laughs>